Ekim ayını geçtiğimize göre bu videonun zamanı gelmiş demektir. Hatta biraz da geç kaldı. Bunun için kusura bakmayın. Ekim ayında toplamda on bir tane kitap okudum zaten. Bir kısmını okudum, bir kısmını sanırım altı tanesi falan Ekim ayının ilk iki haftasında okudum ve o videoya da kanalımda ulaşabilirsiniz. O yüzden şimdi kitapları ayıracağım ve Ekim ayının kalan son iki haftasında da okuduğum beş kitabı sizlerle yorumlayacağım. İlk kitabımızla başlayalım. Matt Haig'den yeni çıkan Radley Ailesi, Domingo'dan çıkan bir kitap. Ben Matt Haig'in sanırım üç tane kitabını okudum. Bir tanesi Hayat İmkansız, diğeri Gece Yarısı Kütüphanesi, diğeri de şey vardı ya, bir dakika hangisiydi adını unuttum. Zaman Durdurmanın Yolları. Bu üç kitap arasında en az sevdiğim bu kitap oldu. Neden biliyor musunuz? Çünkü diğer okuduğum kitaplarda biraz daha daha derin bir anlatım vardı. Daha derin bir anlam vardı. Ve bu kitap biraz daha böyle yüzeysel, bence yer yerde biraz mantıksızlıkların olduğu bir kitap. Yani yine mesajları var ama böyle hani çok daha sanki biraz daha basit okuma diyebileceğimiz ya da basit yazım, basit anlatım tekniğiyle oluşturulmuş bir kitap gibi geldi bana. Yani diğer okuduğum kitapları özellikle Hayat İmkansız kitabıyla yani karşılaştırdığımda kesinlikle hani sanki aynı yazardan çıkmış bir kitap gibi değildi. Bu kitabını bu yazarın çok beğenemedim ki yazarı çok sevmeme rağmen. Bu kitapta şimdi bir Radley ailesi var. Radley ailesi bir banyoda yaşıyorlar ve işte iki tane çocukları var. Bir erkek bir kız çocukları var. Orada işte diğer komşularıyla normal bir hayat sürmeye çalışıyorlar. Derken bir tane bunların Peter'ın, yani erkek ana karakterimizin abisi geliyor, Will. Ve Will geldikten sonra aslında biraz daha hayatlarının değişimini, bu değişiminin nasıl olduğunu, nelere mal olduğunu görüyoruz. Bu arada Will tam bir böyle hani büyüyememiş erkek. Bildiğiniz hala bir erkek çocuğu gibi ve kitapta size sanki bir şey olarak anlatıyor. Ben onu hala seviyorum, hala o geceyi düşünüyorum ama aslında bu onun sevgisi değil. Yani hastalıklı bir tip ve bu onun sadece takıntısı ve sadece kendini düşünüyor. Karşısındakini ya da çocukları hiçbir şekilde düşünmüyor. Sadece kendi düşünceleri önemli ve diğerleri ne düşündüğü onun için çok da önemli değil aslında. Ama işte daha sonra mesela şimdi burada vampirler var ya ve bu vampirler işte diğer insanların onları anlamamaları için ellerinden geleni yapıyorlar. Kitabın artık bir süre sonra, kitabın ortalarından sonra özellikle böyle bir anda vampir sokağın ortasında hup diye uçmaya başlıyor. Özellikle işte bu çiftin oğlu mesela. Ve çünkü hani bunları çok fazla önemsemediği için ve zaten uçuyor da. Hani mesela bunların oğulları da bir anda sokak ortasında uçmaya başlıyor. Hani o sokakta kimse yok mu? Hani o sokağın ortasında başka hiç insan yok mu? Yani bunlar biraz bana anlamsız geldi. Ama dediğim gibi genel itibariyle yani böyle çok kötü bir okuma değildi, onu söyleyeyim. Ama beklediğim heyecanı, beklediğim o kurguyu, anlamsal bütünlüğü bulamadım.
O yüzden birazcık bu kitap beni hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Yine okumak isterseniz bakabilirsiniz. Sıkıcı bir okuma olmayacaktır. Ama dediğim gibi ben beklediğimi bu kitapta bulamadım maalesef. Diğer bir kitabımız Ezgi Feda'dan Çalışan Anne. Zaten bunu alışveriş videosunda görmüşsünüzdür. Instagram hesabımda bunun videosunu çekmiştim. Bu videodan sonra da bu kitabın çok böyle ayrıntılı incelediğim bir videosu gelecek. O yüzden şimdi bu videoda bunu çok böyle hani anlatmayacağım. Ama şunu söyleyebilirim. Kadın erkek eşitsizliğini, çalışan anne olmanın zorluğunu bu kitapta çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve bunları hani şey olarak anlatmıyor yazar. Bazı yazarlarda onu hissediyorum. Hani bu erkeklerin suçu gibi değil de daha ziyade aslında toplumsal bir suç ya da yönetilmenin getirdiği bir şey bu. Mesela bu çalışan ortamında kadın erkeğin eşit ücret almaması, hani oradaki erkek çalışan bir suçu yok. Yani sonuçta o ne yapabilir ki? Yani birkaç tabii ki işte sözler ifade edebilir. Bunun hani doğru olmadığını, eşit bir şey olmadığını söyleyebilir ama asıl mesela o şirketin yönetimini ele alıp da bunu düzeltmesi gerekir vesaire. Bu gibi çok çeşitli konular ele alınmış ve oluşturulmuş bir kitap. Bence ben çok sevdim çünkü çok bilgilendirici. Hem erkek hem kadın okuyabilir çünkü biraz daha birbirimizin yerine kendimizi konumlandırabilmemiz, hani empati yapabilmemiz için, birbirimizi daha iyi anlayabilmemiz için gerekli bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ve aynı anda şunu da söyleyeyim, aynı şekilde Ev Bey de bu kitaplardan bir tanesi, Aslı Kızmaz'ın bir kitabı ve ben şu anda Aslı Kızmaz'ın bir kitabını da aldım, onu da okuyorum. Bu kitabın çok böyle ayrıntılı videosu kanalımda var. İsterseniz gidip oradan izleyebilirsiniz. Ama çok sevdiğim bir kitap oldu. Bu kitabı kurgusu için değil, mesajları için okuduğumu söyleyebilirim. Kurgusu da fena değildi. Ama ben artık dünya edebiyatında hani o kadar çok fazla böyle kurguya dayalı şeyler okuduğum için hani bu kurgular artık tabii ki beni kesmiyor. Şöyle de bir şey var. Türü itibariyle de zaten böyle heyecan dorukta olan bir kurgu bekleyemeyiz bu kitaptan. Ama dediğim gibi verdiği mesajlar, dokunduğu anlar çok güzeldi. O yüzden bu kitabı da okumanızı öneririm. Yine dediğim gibi sevdiğim kitaplardan bir tanesi oldu. Ve beni hayal kırıklığına uğratan kitaplardan bir tanesine geçiyoruz. Fantastik bir kitap, Ölümün Kanatları, Parola'dan çıkan bir kitap. Burada bir sirk var ve sirkte çalışan elementaller, melezler var. Bunların işte belirli güçleri var. Kimisi kahin, kimisinde büyü gücü var vesaire. Ve buranın da işte bir patronu var. Şimdi bu patron da bir elemental, tamam mı? Buradaki ana karakterimiz Hero. Şimdi Hero, bu elementallerin kulakları sivri oluyor, tamam mı? Ve buradaki sirkin işte başındaki patron bir elemental olduğu için onun da kulakları sivri ve insanlardan bunu saklamak için işte şey saç bandanası, eşarp vesaire, şapka, onlarla bunu kamufle ediyor. Ve aynı zamanda Hero da bu şekilde, patronu onun bir elemental olduğunu bilmiyor.
O işte Harrow da kendini saklamak için orada çalışmaya başladığı andan itibariyle hep saç e, kulaklarını bu şekilde kamufle ediyor. Ve şunu düşünemiyor yani, bu adam zaten insanlardan kendini kamufle etmek için benimle aynı yola başvuruyor ve ben de burada çalışmaya başladığımdan beri bu yolla kamufle etmeye çalışıyorum kendimi. Patron bunu anlamamış mıdır? Yani böyle bir mantık yok bence. Ve elli yıldır bu sirkte çalışıyor Harrow. Yani elli yıldır hiç o bandanayı çıkarmadım ve o adam da hiç düşünemedi. Bu elli yıldır burada çalışıyor ama hiç bunu çıkaramadı ya falan. Hani böyle mantık hataları benim hoşuma gitmiyor. Ve çoğu kitapta olan bir klişe sahne vardır. Hani tek yatak, bir odada tek yatak vardır ama iki kişi vardır. Bunlar sevgili değillerdir ama aynı yatakta yatmak zorunda kalırlar. Yine o klişe de bu kitapta vardı ve bu da hiç hoşuma gitmedi. Yani artık tamam, bazı klişeler tabii ki olmak zorunda, yani hayatın getirisi bu ama artık bu o kadar mimlenmiş, o kadar bilinen, o kadar hani ucuz bir klişe ki yani ben artık hani bunu bir kitapta görmek istemiyorum açıkçası. Daha sonra şöyle bir şey var. Daha sonra şimdi burada Wraith'ler var, tamam mı? Wraith'ler ölümcül ruhlar, bir bedene sahip değiller aslında. Ve buradaki patron bir tane Wraith yakalıyor. Ancak Harrow bu Wraith'in Wraith olduğunu, bir kahin olmasına rağmen anlamıyor. Onun çok iyi biri olduğunu düşünüyor. Yani o kadar ya kitapta bu Wraith hafıza kaybı yaşıyor, tamam mı? Yani kendinin ne olduğunu bilmiyor ve bir kahin de hani mesela sen işte kendin kötü olduğunu hissedersen kahin de bunu görebiliyor. Evet bu kötü biri diyebiliyor ama bu zaten hani hafıza kaybına uğramış, hiçbir şey hatırlamayan biri ya. Onunla ilgili kötü ya da iyi olduğunu anlamaman çok doğal. Ve sürekli diyor ki ona baktığımda işte kötü hiçbir şey görmüyorum. Onun çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü hafıza kaybı yaşıyor ya o. Hani bir okuyucu olarak ben bile bunun farkındayım. Bu yüzden onun içini okuyamadığını, içini göremediğinin farkındayım ya. Sen yıllardır bir kahin olarak bunu nasıl bilemiyorsun? Yani böyle hani kurgusu çok basitti. Bir de hani şimdi otuz yaşındayım artık. otuz yaşında bir insanın kesinlikle okumak isteyeceği bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Bu arada yetişkin okurlar içindir bu. Onu söyleyeyim kesinlikle. Ya çok basit bir kurgu gibi geldi bana. Anlatılanlar, dili, yani her şey çok basitti. O yüzden benim için hani hayal kırıklığına uğradığım kitaplardan bir tanesiydi diyebilirim. Bu ay okuduğum son kitap Katabasis Eraf Kuang'dan, İthaki'den çıkan bir kitap. Bunu çok ayrıntılı incelediğim bir videom yine kanalımda var. Kanalımdan videoya gidip bakabilirsiniz. Ama şunu söyleyebilirim ki güzel bir kitaptı. Of muhteşem, beni benden aldı, bayıldım diyemeyeceğim. Ama kötü bir kitap olduğunu da söyleyemem. Güzel bir okumaydı. Ama bunu herkesin sevebileceğini düşünmüyorum. Felsefi yoğunluğu çok fazlaydı, mitoloji yoğunluğu çok fazlaydı, matematik vardı.
İşte birazcık büyük sistem vardı ama büyü sistemi öyle çok fazla gördüğünüz kurguda çok fazla yer alan bir unsur değildi. İşte cehennem var. Kurgu gibi böyle okuyup geçebileceğiniz bir kitap değildi. Çok fazla sizi düşündürmeye, soru sordurmaya sevk eden ve çelişkilerde kalabileceğiniz çok fazla anların olduğu bir kitaptı. O yüzden hani eğer benden siz bir fantastik kitap önerisi isteseniz ben bunu size fantastik kitap olarak sunmazdım şahsen. Ama dediğim gibi eğer böyle sorgulamaları seviyorsanız, felsefeye, mitolojiye bir yatkınlığınız, bir ilginiz varsa sevebileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Sadece buna fantastik gözüyle bakmanız sizi yanıltır ve sizi hayal kırıklığına uğratır diye düşünüyorum. Benim bu ay okuduğum kitaplar hepsi buradaydı. Şöyle bir dakika. Benim bu ay, bu ay okuduğum kitaplar böyleydi. Fena değildi ama şöyle bir şey var. Daha fazla okuyabilirdim. Bu ay özellikle hala da devam ediyor bu durumum. Böyle birazcık kitaplarımla arama biraz mesafe girdi. Yani kendimi zorlamak da istemiyorum çünkü iyi bir kitap elime geçtiğinde kendimi zorlayarak okursam o kitaba hakkını veremeyeceğimi düşünüyorum. O yüzden birazcık böyle yavaş okumaya geçtim ve belki Kasım ayında çok az okumuş bile olabilirim. Yani şu anda tabii ki bilmiyorum ama böyle bir dönemdeyim şu anda. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kitap yorumlarımı beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve beni Instagram'dan takip ederseniz çok sevinirim. Sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.